Herkese yeniden merhabalar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Bandırma'dan İzmir'e olan tren yolculuğumda neler yaşamışım bunlarla ilgili bir video çektim. Hem bir bilgilendirme videosu olsun hem de bir vlog tarzı bir video olsun istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tren yolculuğu yapmak isteyenler için de bir fikir olmuş olur. Gelin hep beraber bu yolculuğumda neler yaşamışım bir bakalım.
Şimdi Gönen Bandırma otobüsünden indim ve bavulumla beraber yavaş yavaş tren garına ilerliyorum. Bu bilmem kaçıncı yolculuğum için olduğu için hiç heyecanlı değilim. <laughs> Burada Bandırma tren garına gelmiş bulunmaktayım. Size buradan bir kare gösteriyorum. Tren garına geldiğimde trenin gelmiş olduğunu gördüm ve beklemeye başladım. İçeride temizlik yapıldığı için henüz kapılar açılmamıştı. O yüzden hala bekliyorum. Sonunda tren yolculuğum başladı ve ben de dışarıyı izlemeye başladım. Çok güzel bir manzara vardı. Bayıldım gerçekten. Bunu çekmek istedim. Sizlere de göstermek istedim. Bir yolculuğun vazgeçilmez ikilisi tabii ki simit ve meyve suyudur. Trende her vagonda birer adet tuvalet yer alıyor. Tuvalet temizliği konusu işte diyebilirim. Hani çok fazla bir şey beklemeyin. Burada da sizleri muhteşem yolculuk kombinimle selamlıyorum. <laughs> Artık buradan itibaren sözü doğaya bırakıyorum. Sizler doğayla baş başa kalın ve doğanın bu mucizevi güzelliğini tadın istiyorum. Ben bu videoyu çekerken ve o doğayı izlerken çok keyif aldım. Şu an bu videoyu kurgularken de tekrar izlediğim için yani bu yeşillikleri gördükçe içim mutluluk ve huzur doluyor. Eminim ki sizlerin de bunu izledikçe ve gördükçe içiniz huzur dolacaktır.
Artık sözü daha fazla uzatmadan doğaya bırakıyorum.
Evet, yolculuğum bu şekilde ilerledi ve o son manzara videomdan sonra saat 10.30 gibi İzmir Basmane'deydim. Daha sonra oradan metro yapıp yurduma geçtim. Bu şekilde bir 6 saatlik, 6-7 saatlik yolculuğumu tamamlamış oldum. Videom burada bitmiş olsa da ben size trenle ilgili farklı bilgiler de vermek istiyorum. Yani videomun o çektiğim kısımlarında bahsetmediğim farklı şeylerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle en önemli şey bence benim için bu. Yani muhtemelen böyle şeyler yaşayanlar da vardır aranızda. Beni yolculuk tutuyor ne yazık ki. İşte tren olsun, otobüs olsun. Ne yazık ki sürekli midem bulanıyor. Bunun için Metpamid adında bir ilaç içiyorum yarım saat önce. İşte otobüse binmeden veya trene binmeden önce. Eğer sizin de böyle bir şikayetiniz varsa Metpamid tarzı ilaç kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Zaten eczaneye beni yol tutuyor, bunun için ilaç lazım dediğinizde o size hangi ilacı kullanmanız gerektiğini zaten yönlendiriyor. Bunun haricinde trenlerde olan tuvaletlerden bir görüntü sergilemiştim ama orada çok fazla bahsedemedim. Tuvaletlerde tabii ki temizlik mükemmel olmasını bekleyemeyiz çünkü yani kim bilir kaç kişi biniyor oraya ve sürekli bir temizlik hali olmasını düşünemeyiz. Ama buna rağmen oldukça yani hiç fena olmadığını söyleyebilirim temizliğin. Zaten peçetedir, sıvı sabundur, bunlar sürekli oluyor. Hiç ben eksik olduğunu görmedim. Bu yönden çok iyi. Onun haricinde trenler, yani benim yolculuk yaptığım tren 2+2. Önceden 2 sene önce 2+1'di. Bu yüzden tek koltuk alıyordum. Ama şimdi 2+2 olduğu için ben iki koltuğu birden alıyorum. Yanıma farklı bir insan oturmasın diye. Trenlerde bir de bagaj problemi var. Ne yazık ki otobüslerde olduğu gibi bir bagajınızı koyabileceğiniz bir yer bulunmuyor. O yüzden yanınıza almanız gerekiyor. Trene bindiğinizde küçük bir kısım var aslında böyle bavulunuzu koyabileceğiniz için. Ama herkesin bavulunu almadığı için belki de size yer kalmayabilir. Ya da işte oturacağınız yer oradan çok uzaksa aklınız bavulunuzda kalabilir belki. Bu yüzden ben yanıma alıyorum. Bunun yanında fiyat konusuna gelirsek belki de hepinizin en çok merak ettiği konu bu. Çünkü yani malum kötü zamanlardan geçiyoruz. Ekonomik olarak zor durumdayız. Hepimiz öyle. Özellikle öğrenciler olarak çok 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 zorlanıyoruz. Bu yüzden öğrenciler daha çok tren yolculuklarını tercih ediyorlar. Bunu fark ediyorum. Çünkü otobüstense trenler daha makul fiyatlara biletler satılıyor trenlerde.
Bundan 2 hafta önce yolculuk yapmıştım. Bu videoda aslında 2 hafta önceye ait ama ancak kurgulayabilme imkanım oldu. O yolculuğumda 51 lira ödemiştim. Genç olarak bir kategori var. Eğer öğrenciyseniz o kategoriyi seçin. Orada size indirim yapıyor. 51 liraydı. Tam ise 58 liraydı diye hatırlıyorum. Ama şu an bir bakım çalışması varmış sanırım. Ve Kasım'a kadar devam edecekmiş. Bu yüzden İzmir'den Bandırma olan tren seferleri ne yazık ki durduruldu. Sadece Balıkesir merkeze kadar olduğunu biliyorum tren seferlerinin. Bu şu an yapılması bence çok kötü oldu. Çünkü malum biliyorsunuz ki otobüs fiyatları uçmuş durumda yani. Şuradan 3-4 saatlik bir yola gitsek bile en az 170-180 lirayı gözden çıkarmamız gerekiyor. Tren ise bunun neredeyse yarısından bile az diyebilirim. Bu yüzden özellikle öğrenciler için çok kötü olduğunu düşünüyorum. Trenler fiyatlarının, o makul fiyatlarının yanı sıra oldukça da bence konforlu, ben öyle düşünüyorum. Ben çok rahat ediyorum trende. Yani otobüstense treni her zaman daha çok tercih ediyorum. 2 yıl önce tren yolculuğu yaptığımda normalde trenlerde böyle yiyecek veya su tarzı veya içecek tarzı böyle satan araba geziyordu. Bunu kendi paranızla alıyordunuz. Bu iyi oluyordu aslında. Mesela o an aceleniz var, almayı unuttunuz yanınıza sudur veya bir yiyecektir. Bu şekilde alabiliyordunuz. Ama şu an sanırım bunu kaldırmışlar. Çünkü ben bu pandemi sonrasında, yani bu sene yaptığım yolculuklarda böyle bir şeyle karşılaşmadım. O yüzden her zaman daha öncesinde suyumu, yolda yiyeceğim şeyleri kendim aldım. İzmir Bandırma treni molasız olarak yolculuk yaptığı için ne yazık ki işte şu durakta durduğunda ben bir şeyler alırım tarzı yapamıyorsunuz. Çünkü mola vermiyor. Hemen yolcu alıp yolcu indirip devam ediyor yoluna. Bu yüzden eğer tren yolculuğuna çıkacaksanız yanınıza mutlaka suyunuzu, yiyeceğinizi, içeceğinizi de alın. Yani hani orada tren durduğunda alırım gibisinden düşünmeyin. Çünkü böyle bir imkanınız ne yazık ki olmuyor. Biletleri kendi internet sitelerinden veya uygulamaları var. Oradan temin edebiliyorsunuz. Ben uygulamadan alıyorum bileti genel olarak. Onun haricinde tren garlarından da son dakika alabiliyorsunuz. Bazen ayakta yolcu aldıkları da oluyor trenlerin. Niye böyle bir şey yapıyorlar hiç anlamıyorum. Herhalde kısa mesafe gidecekler için, yani bir durak için yarım saatlik bir yolculuk veya bir saatlik bir yolculuk olduğu için mi alıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Ama bence böyle olmaması gerekiyor tabii ki. Tren yolculuğunun belki de en keyifli tarafı doğayla iç içe bir yolculuk yapmanız oluyor. Kışın yolculuk yaptığımda dağdaki o karları görebildim. Çünkü İzmir'de ne yazık ki kar görme imkanım olmadı. Ve benim doğup büyüdüğüm yerde her sene neredeyse kar yağardı. Bu yüzden çok özlemiştim karı. Bu yolculuğum sayesinde o dağlardaki karı da az da olsa görebilme imkanı yakaladım.
Şimdi yaza doğru daha doğrusu yaptığım yolculukta ise böyle yeşilliklerle, işte gördüğünüz videoda o yeşilliklerle bir seyahat yaptım. Böyle dereler falan var ya da inekler, koyunlar, böyle hayvanlar. Gerçekten doğayla iç içe bir yolculuk oluyor ve bu bana gerçekten çok keyif veriyor. Ben çok mutlu oluyorum bunları gördüğümde. İşte gökyüzünü çok net görebiliyorsunuz, o bulutları, o ağaçları. Gerçekten yani bana göre çok keyifli bir yolculuk. Eğer siz de bu tarz şeyleri seviyorsanız, doğayla iç içe olmayı, mutlaka tren yolculuğu yapmadıysanız eğer mutlaka deneyin diyorum. Yani eğer fırsatınız varsa hatta daha uzun yolculuklar da yapabilirsiniz. Çok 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 daha iyi olur. Tren saatlerine gelecek olursak tabii bu bakım çalışmasından sonra nasıl olur, aynı şekilde devam mı eder bilmiyorum ama benim yolculuk yaptığımda günde bir defaydı. İzmir Basmane'den kalkıp Bandırma'ya giden tren sabah 9'u çeyrek geçeydi. Bandırma'dan İzmir'e gelen tren ise akşam üzeri 4 gibiydi. Yani günde sadece bir defa var. Ama 2 yıl önce günde 2 defa vardı. Bu çok iyiydi bence. Neden bu şekilde tek bir defaya düşürdüklerini bilmiyorum. O yüzden bu da aklınızda bulunsun. Tren garına nasıl ulaşırım diye sakın düşünmeyin çünkü ulaşım oldukça kolay. Bandırma'dan şu şekilde oluyor. Eğer Bandırma'da yaşıyorsanız zaten sahil kenarını bilirsiniz. O Erdek otobüslerinin kalktığı veya Gönen otobüslerinin kalktığı yeri hemen onun orada, daha doğrusu İDO'nun kalktığı yerin hemen yanında yer alıyor gar. Zaten mutlaka dikkatinizi çekmiştir diye düşünüyorum. Eğer görmeyenler veya o civarlara yeni taşınanlar varsa bu şekilde tarif edebilirim. İzmir'den ise Basmane zaten metroya bindiğinizde Basmane diye bir durak var. O durakta inip yukarı çıktığınızda hemen zaten garın orada olduğunu görüyorsunuz. Bu yüzden ulaşım konusunda hiçbir problem yaşamayacağınıza emin olabilirsiniz. Sanırım tüm söyleyeceklerim bu kadar. Aklıma gelen her şeyi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım sizlere de yararlı olmuştur bu video. Eğer atladığım bir nokta veya değinmediğim bir şey varsa, yani şu an belki de hepsi aklıma gelmiyordur, olabilir doğal olarak. Yorumlarda sorarak, hani aklınıza takılan bir kısım varsa sorarak bana ulaşabilirsiniz. Ben elimden geldiğince herkese yanıt vermeye çalışıyorum zaten. Yani kısaca söyleyeceklerim bu kadar aslında. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna <laughs> basmayı unutmayın lütfen. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.